Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncularının arasında yer alan HandeErçel ve Kerem Bürsin'den olan yepyeni kare, karelerle yeniden sizlerin karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.